Merhabalar. Ee, sivri uçlu runner'ı soran çok oluyor arkadaşlar. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Şimdi ben küçük bir kumaşta göstereceğim size. Ee, vakitimizden dolayı. Dikdörtgen kendi ölçünüzde, müşterinizin kendi ölçüsünde veya standart kendi ölçünüzde e, yapacağınız herhangi bir kumaşı e, bu şekil kesiyorsunuz düzgün bir şekilde. İkiye katlıyorum arkadaşlar ben bunu. Ölçüm e, tamamen kendinize ait ölçü. Müşteriden önce ölçünüzü isteyin, yoksa standart kendi ölçünüzü yapın. Şimdi dikdörtgen kumaşı ortadan ikiye katladım. E, bu bana pratik gelen yöntem. Tabii ki herkesin kendi yöntemi vardır. Sonra bu şekilde geriye katlıyorum. Bu geriye katladığım yerden burada yarım santim kadar, bir santim yok. Bir dikiş atacağız zaten oradan. Siz onu göz kararı e, yapabilirsiniz. Bilirsiniz zaten bu, bu işi yapıyorsanız az çok bilirsiniz. Ben buradan bir ütü yapıyorum önce. Bu şekil burada küçük bir pay bıraktım ben. Dediğim gibi siz kendinize göre o payı bırakırsınız. Ee, sonra bu kenarları katlamayı dört mü yapmak istiyorsunuz, altı mı? Yani o tamamen size bağlı bir şey. Ee, ben şimdi bunu mesela e, altıdan çizeyim. Sonra içine kıvırma veya işte sarmadan sonraki atılacak yeri e, çıkartacağız oradan. Sonra buradan çiziyorum ben. Burayı e, çizdikten sonraki payını keselim. Şurası altı yaptım arkadaşlar. Burayı kesiyorum. Şimdi buradaki e, ütülediğim pay yine aynı şekil katlıyorum geriye. Bu benim pratik ölçüm arkadaşlar. Tamamen bu size bağlı bir şey aslında. Zamanla yapa yapa herkes kendi e, pratikliğini kazanır. Şimdi buradaki payı ikiye katlıyken yine alttaki payını da kesmek için yine çiziyorum. Ben her işimi çizerek yapıyorum arkadaşlar. O yüzden e, çok şükür bir sorun yaşamıyorum.
Şimdi bu şekil bir e, kesim oldu burada. Öbür ucunu da hiç ölçmeme gerek yok. Buraya ne yaptıysam aynı şekilde ikiye katlayıp üstüne koyduktan sonra yine çizerek oraları keseceğiz. Tabii bunu şimdi biraz pratik yapıyorum. Aslında daha çok e, iğneleyerek, çizerek yapıyoruz ama vaktimden dolayı çok soruluyor bana bu. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. İki ucunu da hazırlamış oldum ben bunun. Yine ikiye katlayıp bu ucu, şu ucu ikiye katladıktan sonra iki ucunu aynı katlıyoruz. Düzeltmek için iğneliyoruz. İğneledik. Şimdi buradan arkadaşlar bir ayak. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu ucunu baştan aşağıya dikiyorum. Normalde e, içine bir santim bunu pay verip kıvırırsam burada da bir santim e, dikmeden bırakıyorum aslında. Ama bunu ben sarma yapacağımı düşünerek ya da kolber yapacağımı düşünerek e, dibine kadar diktim. Şimdi bir ütüsüne yapalım. Evet arkadaşlar, kızımı da bulmuşken hazır videomuza devam edelim. Şimdi e, kesmiştik daha önce bunu. Kestiğimiz yerden burayı bir ayak boyunda dikilecek demiştik. Diktim ben. E, zaten köşelerde de bildiğiniz üzere burayı bu şekilde kıvırıp köşeyi yaptım. Her zaman sizin kumaşınızın ortasında bir hizanız e, olursa daha muntazam olur. Ben şimdi nerede kaldım? Köşeleri de çevirdik. Şimdi buralarında köşeyle aynı ölçüde olması gerekiyor. Arkadaşlar ben biraz hızlı gidiyorum. Çünkü hem zamanımdan dolayı hem de sizlere daha pratiğini göstermek için bu şekilde iğneledim ben. Ee, şimdi buradaki köşeye geldi sıra. Yine burayı da buraya dört vermişsiniz, beş vermişsiniz, altı vermişsiniz. Hep burası da aynı olması gerekiyor.
Dediğim gibi ölçü tamamen önce müşteriye sorulur. Sonra e, mobilyasını almamışsa standart yapılır. Standart ölçülerinizi bilmiyorum siz kaça kaç yapıyorsunuz ama herkesin farklı olabiliyor. Görüldüğü gibi çok da güzel oldu. Şimdi burada önemli olan bir şey var. Mesela burası kaçsa bütün köşelerin aynı hizada olması gerekiyor. Şimdi mesela burası on beş, burası on dört olursa farklı olur. Burası da on beş. Aynı şekilde burayı da yapalım. Görüldüğü üzere ortaya çıktı. Her köşe aynı, aynı hizada. Hepsi de on beş. Siz bunu kendiniz zaten ölçü ölçü giderseniz anlayacaksınızdır. Bunda birazcık bir farklılık var. Evet, on beş. Ee, şimdi ütüleyelim bunu. Evet arkadaşlar, böyle runner bu. Şimdi bunu e, buradaki köşelerin dikilmesi gerekiyor. Buradaki köşenin dikilmesi için de burada zaten bir ütü izi var. Hemen ben bunun altına da bir kalem çiziyorum. Çizdikten sonra bu şekilde açıp tersine döndürüp ütü iziyle kalem izini birleştiriyorum. Hemen dikelim bunu. Ne demiştik? Ee, içine kıvrımlarda burada bir santim bırakıyorsunuz veya yarım santim. Ben şimdi içine kıvırmalı yapmayacağım. Sarma mesela yapacak, yapacağınızı düşünerek buradan hepsini e, diktim. Sonra bunu kesip Evet arkadaşlar, diktik burayı. Sarma yapacaksanız ben baştan aşağıya hep dikiyorum. Eğer içine kıvırma, yarım santimin içine kıvırma yapıp başka bir tarz çalışmak istiyorsanız da burada bir santim veya işte yarım santim dikmeden pay bırakacaksınız. Ee, şimdi ben biraz hızlı geçeceğim. Burayı kes, kesip sonra aynı şekilde içine kıvrılacak. Burası dikilmiş oldu. Bu dört köşeyi de aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Evet, dört köşesini ben diktim. Şimdi bu şekilde siz burayı içine açın. Şimdi ben kızımı hazır yakalamışken biraz acele ediyor. Hemen göstereyim size. Böyle runner'ımız hazır. Siz buna mesela e, sarma gideceksiniz. Sarma gitmek için yine buradan dört santim mesela e, bir santimini bırakıp dört santimden dikip çizip sonra bunu dikip dört tarafını dikerek, onu da göstereyim size. Çizdik runner'ımızın dikilecek yerini. Şimdi bunu da dikelim. Şey yapabilirsin. Evet, kes. Şimdi diktik burayı. Bütün kenarlarını. Şimdi ben sarma yapmadan önce mesela buraya sarma yapacaksam öncelikle burayı kesiyorum.
Tabii bu atan kumaşlarda hemen kesmeyin. Makineye oturacağınız anda kesin ki kumaşınız atmasın. Evet arkadaşlar. Böylelikle güzel bir runner'ımız oldu. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım ama inşallah başarılı olabilmişimdir. Şimdi siz, ben size sarma yapmasını veya işte e, kolberi gösteremeyeceğim. Bunu bu şekilde hazırladım. Sarmayı zaten yapacağınız e, hiza burası. Dikişin üzerinden ortalayarak çok düzgün bir runner çıkartabilirsiniz ortaya. İstediğiniz gibi burasını dantel yerleştirebilirsiniz. Kaneviçe yerleştirebilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde kolberi yerleştirip altına oyabilirsiniz. Elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. İnşallah işinize yarar. Ee, abone olmanızı, sayfama abone olmanızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Instagram sayfam Evim Piko. Ee, oraya da beklerim. Herkese teşekkürler.